Muhteşem bir oyuna hoş geldiniz. D dört, at F altı, C dört, E altı, at C üç. Mükemmel merkez elde edebilir. Hafif aletlerle kontrol ediyor. Belki fil B yedi. Bu tercih sizi açılışta, gelişimde bir adım ileri atabilir. Temel stratejide büyük öneme sahip piyon kararsız halde. Duruma göre kapalı veya açık pozisyonlar. Piyon yapısını korur. İzin verirse özellikle C piyonu son derece zayıf kalırdı. Bahsettiğimiz ideal merkez yine gündemde. Sorun vezirin erken oyuna girmesi. Bu şartlarda D beş. Peki. Piyonu istiyor. Açmaz söz konusu, yüklenme var. Artık fille ilgili karar ver. Fil C üç, vezir C üç, at E dört, vezir C iki, at C altı. Hızlı gelişim. Yalnız C piyonu mücadeleye katılmakta zorlanır. Rakipsiz fil içeride kaldı. Vezirle tempolar kaybetti. Gelişimde üstün. Orta ve uzun vadeli avantaj fil çifti. Şah kanadı yerinde beklemektedir. Diğer tarafta hemen güvene alabilir. Aradaki mesafeyi, avantajı kaybetmeden konumu açmak ister. Sakıncası, filler oldukça kuvvetli bir hale gelir. Atı beklerse fil yerinde. Problem.
E beş, C D, vezir D beş, fil C dört, vezir A beş, B dört. Ver veziri, atı, materyal kaybetmiyor mu? Taktikler. At B dört. Elbette kabul ederse kale boşta. Diğer atı aldı. At C iki, şah E iki, vezir E bir, at A bir. Materyal önde. Şah F üçte bir tuhaf duruyor. Tabi bahsettiğimiz gelişim üstünlüğü pek kalmadı. Piyonu alırsa güzel bir savunma var. Fille kapatır. Sonra iki filden birini alabilir. Fil B iki. Evet, yine rok attı. Lakin filleri oyunda tuttu. Atın köşeden çıkması oldukça zor. Vezir savunmaya bağlı. Burası çok güzel. Tahtada şahın etrafında fırtınalar koparken şah G üç ilginç bir şekilde güvende. Açmazdan çıktı. Belki veziri rahatsız edebilir. Kontra saldırı. D E. Artık geçerken alma var. Materyal önde, baskı altında, sadeleştirmeler bir miktar ferahlatır. Mantıklı. Rakipten fil çiftini almak istiyor.
Hazır mısınız? Türkiye'nin ilk büyük ustası Suat Atalık muhteşem bir feda yapıyor. At açmazda. Gerçekten öyle mi? Harika. Diğer kaleyi de feda etti. Ver matı, savunma. İki kale. Sırada at fedası. Mükemmel. Fikir nedir? Fille alırsa piyon hareketli. Açarak şah. Sonra mata çare yok. Bu nedenle kaleyle alıyor. Piyon yerinde kalsın. Fil E altı, kale G yedi. Lütfen hatırlayalım. Yerlerinde iki kale, sonra at. Bu kadar mı? Fil F yedi. Piyon ve filin yolunu açar. Şah tehlikede. Geçer. Potansiyel vezir. Köşede bekleyen kuvvetler. Problem büyük. Kale F yedi, E altı. Ver şahı kaleyi. Kale savunma yaparsa mat ister vezire doğru. Şahla oynadı. Ver matı. Şah F sekiz, E F. Taktikler var. Piyonu aldı. Vezir D yedi. Terk geliyor. Kısaca bakalım.
Şah F sekiz, vezir G yedi, şahla oynar, mata çare yok. Vezir, at bir daha geri gelemedi. Tek kelimeyle mükemmel bir oyun. Rahatlıkla söyleyebilirim, Türk satranç tarihinin en güzel maçlarından biri. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenir, abone olur, yorum yaparsanız mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, satrançla kalın.